Abi merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür idare ediyoruz.
Nasıl geçinebiliyor musun abi?
Artık burada geçinmez yoksa. Asgari ücret mi diyeyim artık, bir insanın nasıl diyorum yaşaması için olan bir miktarın verilmemesi diyelim. Normalde standarda göre 30 bin lira diyorlar. Bir ailenin geçirmesi, 4 kişilik bir ailenin. Şu an ne? Genelde çoğumuz asgari ücretle çalışıyoruz. Bu da bizim kendi kabahatimiz. Niye kendi kabahatimiz biliyor musunuz? Bak ben şöyle izah edeyim. Siz küçük menfaatler için büyük menfaatleri göz ardı ederseniz başınıza ne gelirse haktır. Biz kendi, ya şöyle.
Mesela nasıl bu küçük menfaatler?
Adam geliyor farz-ı misal kapını çalıyor, bir paket veriyor sana hediye bazında. Ötekisi geliyor bir paket bir şey veriyor hediye bazında. Ne oluyor? Seni orada bağlıyor. Aa, ben buna vereyim, bu iyidir. Ben şuna vereyim, bu iyidir. E kardeşim sen buna veriyorsun da sen bunu ilerisini düşünüyor musun? Düşünmüyorsun. Düşünmüyorsan o zaman çekmek zorundasın. Ya şu ağacın yaşı da, ya ağacın kurusu da bir arada yanıp gidiyoruz. Biz kendi elimizle kendimize yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Yani kendi elimizde kendi cehennemimizi hazırlıyoruz biz kardeş.
Yani genel itibariyle hepimiz öyleyiz. Şu an insanlarımıza baktığın zaman her bir tanesi bir taraftan sorsan durumumuz iyi değil ki halimiz iyi değil diyorlar. Ama nedense kardeşim seçim zamanı olduğu zaman da verilmesi gereken yere veriyoruz. Hepimiz veriyoruz. Öyle ve böyle. Ali'si de veriyor, Veli'si de veriyor, Ahmet'i de veriyor. Yani 3 tanesi vermiyorsa 5 tanesi veriyor. Ona göre gidiyor.
Bu ekonomi nereye gidiyor kardeş böyle?
Allah ekonomi yokuş aşağı gidiyor da bakalım sonumuz ne olacak. Allah sonumuzu hayra çevirsin.
Türkiye'nin gündemi kardeş ekonomi, onu soruyoruz.
Hı hı.
Nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendirebilirsiniz?
Yani gözle görülebilir yani sıkıntıları görebiliyoruz, yani herkes biliyor. Kötüye gidiyoruz yani ekonomik olarak, aynen biraz durum vahim. Yani abinin de dediği gibi Allah sonumuzu hayretsin yani. Bağımlı olma olayı demek. Yani ben çok fazla hani işin siyasi boyutunu çok bilmiyorum ama ekonomik olarak hani halk olarak en azından öğrenci olarak yani şu an zor bir zamandan geçtiğimizi biliyorum. Ama bunun çözümü nasıl olur? Yani aslında aklın yolu bir, yani yerli üretimle olacak bir şey de hani dışa ne kadar bağımlı olursak dediğiniz gibi o kadar zarar görür halk yani. O yüzden kendi üretimimizi kendimiz yapmamız lazım.
Özellikle dikkat ediyorsanız görüyorsunuz, bu ülkede yaşıyorsunuz. Seçimin ardından gelen bir zam yağmuru var yani. İğneden ipliğe devam ediyor. Öte yandan da mesela işte geçtiğimiz gün orta vadeli bir program açıklandı.
Hı hı.
2024'te dolar 33 lira, 2025'te 43 lira. Bunlar öngörülen. 2027'de 26'da da 47 lira.
Ya aslında
Daha önce de böyle bir öngörüde bulundular. Öngörüleri tutmadı, dolar daha da fırladı.
ya işte dolar bazından bakarsak olaya şöyle aslında Japonya'nın parası da mesela hani aslında bir nevi bu senin kendi milli kaynaklarınla alakalı bir şey. Ne kadar dışa bağımlı olursak dediğimiz gibi o kadar artacak yani maalesef.
Bak dayı seni çekiyor, görüyor musun?
Yani dediğiniz gibi.
Son sözlerinizi alalım kardeş.
Yani ben yani yine de ümit var olacağımızı yani olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani çok fazla da ümitsizliğe kapılmayalım halk olarak yani inşallah hani güzel.
Çok ümitsizliğe kapılınca psikolojimiz bozuluyor yani.
Aynen çok fazla olumsuz düşünürsek olumsuz şeyler olacaktır yani.
Doğru söylüyorsun.
O yüzden daha fazla olumlu düşünebiliriz. Teşekkür ederim ben.
Size soralım kardeş.
Sor dayıcım.
Ekonomiyi soruyoruz kardeşle. Ülkenin en önemli gündem maddesi ekonomi.
Vallahi ekonomi diye bir şey yok ki dayı ülkede. Ekonomi soruyorsun da. Şu an
Ekonomi yok diyorsun, köpek bakıyorsun.
Köpek hayvan bakmayalım mı dayı sokaklarda?
Köpek maması falan.
Evet, köpek maması da şimdi dayı ben bu hayvana bakmasam sokaklarda yani bu insanlardan sadık en azından düşünden dışarıdan bile bakar.
İnsan arkadaşın yok, hayvan arkadaşlarım var.
Aynen. İnsanları tercih etmiyorum. İnsanlar nankör. Bir köpeğe bir gün bakarsın bir ömür boyu peşinden gelir. Bir insana ömür bakarsın bir gün bakmazsın seni arkandan vurur.
Nereye gidiyor bu ülkenin ekonomisi kardeş?
Vallahi dayıcım ülkenin ekonomisi göz önünde Suriyeliler var görüyorsun. Sana yemin ederim bak cüzdanımı açacağım bak. İnanmıyorsun sen köpek bakıyorsun diyorsun. Bak bu benim cüzdanım.
Ne ya, ben sana soru soruyorum kardeş.
Yo yo bak ekonomi bu yani. Bak görüyorsun.
Bayağı cüzdanın bayağı kabarık senin.
Aynen cüzdanım bayağı kabarık.
Hava kabarık, hava dolmuş.
Hani ben kendime bakıyorum burada Suriyelilere bakıyorum kendimi tanıyamıyorum. Biz mi Suriye'den gelmişiz onlar mı gelmiş? Hiç bilmiyorum yani. Bu ülkenin sonu hani bir asgari ücretle çalışan bir insan geçim yapamaz bu devirde. Gerçekten. Ev kiraları ben Demirtaş'ta oturuyorum. Kendi evim var Allah var yukarıda. Ama bu ülkede fakir insanlar da var. Bu ülke zengini zengin yapıyor, iki katı yapıyor, fakiri bir daha fakir yapıyor. Öyle bir ülkede yaşıyoruz. Kimse kimseyi düşünmüyor yani.
Mesela Demirtaş'tan bahsettin. Evler muhtemelen 8-10 bin lira arası.
11-12 arası 2+1 evler 10 bin lira Demirtaş'ta. Yani asgari ücretle bir yaşayan adam bebeğine bez mi alsın, bebek maması mı alsın, bebek maması mı alsın, evine ekmek mi alsın, hanımı bir şey istedi mi dışarı çıkalım dedi mi, çocuklarıyla dışarı çıkma hakkı yok mu yani?
Ne için şey mi?
Yani ekonomi aynen.
Ekonomi konusunda. Bakın bu ülkede ekonomi denilen bir şey yok. Hani saldım çayıra Mevlam kayıra. Hesabı şeyler arkadaşın dediği gibi sınırlar elek gibi. Gelen giriyor, gelen giriyor. Biz artık olduk burada yabancı. Ev kiraları olmuş 11 bin 12 bin lira buralarda. İstanbul'da benim yeğenim tuttu. 2+1 40 senelik daire 15.350 lira. Bu insan ne para kazanacak da nasıl verecek bunu? Hala ekonomi çok güzel diyorlar. Bazılarına tutuyorlar. Ben asgari ücretle geçiniyorum diyorlar. Ya bu ülkede niye bunların yalanını söylüyorsunuz? Bakın Avrupa'ya bakınız. Avrupa'da insanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor sosyal demokrat bir partiye oy veriyor.
Suriyeli kardeşler rahat etsin yeter.
Bakıyor ki bunlar yapamıyorlar, yapamıyorlar, dönüyor muhafazakarlara veriyorlar, başkasına veriyorlar. Biatçı bir toplum değil, sorguluyorlar. İnsanları ve ekonomiyi, düzeni sorguluyorlar. Onlar milliyetçi değil mi? Onlar bu ülkenin milliyeti, kendi ülkelerinin milliyetçileri değil, milliyetçileri. Biz tutturduk her şeyi dış güçlere bağladık. Dış güçler, dış güçler. Ya tarih boyunca ta Osmanlı'dan bu yana dış güçler vardı.
Her ülke kendi ulusunun çıkarları doğrultusunda bir politika üretir. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Sizin devletinizin ekonomisinin, yapısının, işlerliğinin güçlü olmasıdır. Eğer bunlar güçlüyse hiçbir ülkenin müdahalesi seni bozamaz. Ama biz kağıttan aslan gibiyiz. Bugün Körfez ülkelerinden gelecek parayı bekliyoruz ki aman dışarıdan dolar satarak nasıl bu doları şey yaparız, enflasyonu nasıl durdururuz, ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Ya insanlar sokaklarda dolaşıyor. Bir tane restoranta girip bir şey yiyemiyorlar ya.
Dolu diyorlar. Restoranları dolu diyorlar.
Yalan Ya kardeşim yalan söylüyorlar bakın.
Kıyas lokantaları dolu diyorlar.
Ya ben geçen gün ben Güzelyalı'da oturuyorum. Mudanya'da şöyle salaş bir lokantada çok acıktım. Çok acıktım. Dedim ki ya canım çekti. Yarım pilav dedim bak. Yarım porsiyon pilav. Bir de yarım porsiyon kadar bir kavurma koy, bir ayran. 185 lira işim yandı. Ya nasıl bir daha gideyim ya? Nasıl gideyim?
Gidemezsiniz abi.
Ben emekliyim kardeşim.
Simit 10 lira. Bursa'da yaşıyorsunuz.
Simit 10 lira. Hani Sayın Cumhurbaşkanımız simit ve çay hesabı yapıyordu.
Tahanlı bir de 25 lira.
Şimdi bir yapsın bakalım 3 kişilik, 4 kişilik bir ailenin çay ve simit hesabını. Kaç paraya çıkıyor ve nasıl geçiniyorlar?
Abi 4 kişilik bir aile sabah kahvaltısında 4 simit yani bir yerde yediler veya kendi evlerinde 40 lira abi. 40 lira.
Ha,
4 simit 40 lira. İkişer tane yerseniz 80 lira. 3 öğünde yediniz mi 240 lira.
3 tane yersen 120. Yani nasıl geçinecek?
Nereye gidiyoruz bey abi?
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Freni patlamış kamyon gibiyiz. Yokuş aşağı gidiyoruz. Ama nereye gidiyoruz? Nerede toslarız? Bu ülkenin ekonomisi, bu ülke ne zaman Yunanistan gibi SOS verir, SOS verir, ben borçlarımı ödeyemiyorum der. Ona bakıyoruz. İnşallah böyle bir şey olmaz. İnşallah daha güzel olur ama inşallahla maşallahla olmuyor.
Ya mesela örnek veriyorum, siz emeklisiniz ama emekli maaşlar o kadar komik bir durum ki 7500 lira.
Ya kardeşim emekli maaşı.
Neden bunu 15 bin lira 20 bin lira yapmıyorlar?
Efendim?
Bizim 6 senemiz nerede kardeşim? Ben 2019 emeklisiyim. Şu anda 7500 lira alıyorum. Benim 6 senem nerede ya? Nerede bu devlet? Nerede? Hiç kimse kalkınmıyor.
Ocak ayında zam yapacağını söylüyorlar.
Ocak ayı beni ilgilendirmez.
Sayın Mehmet Şimşek.
Benim bir şu anda 42 Yaşar Okuyan var ya, Yaşar Okuyan.
Ocak ayına kadar beklemek zorundasın.
Ben ona beddualar ediyorum. Neden biliyor musun? 50 yaşından aşağı emekli olunmaz dedi. Tayyip Erdoğan geldi. Dedi ki EYT'yi 42 yaşında 44 yaşında emekli olacaksınız. Tamam eyvallah. Benim 6 senem nerede ya? Şu anda benim emekli maaşım 10 bin liranın üstünde olması lazımdı. Nerede? Nerede bu insanlar?
Kimse sesi... Ulan aldım. 1000 lira.
Ne aldın abi?
Ne aldım? Aç bak. Ne aldım?
Ne var? Sen söyle abi, sen söyle.
Köyüme evi yaptım. Adam 800 lira kira veriyorum. 2800 lira dedi. Nerede bu devlet? Nerede kardeşim?
Devletten ziyade iktidardan bahsediyorsun.
İktidar olsun, devlet olsun. Herkes kendi cebini dolduruyor ya. Herkes kendi cebini dolduruyor. Herkes şey... Türkiye derya, deniz, yemeyen keriz.
Teşekkür ederim. Evet abi. Son sözlerinizi alalım.
Valla söylenecek ki çok şey var.
Sözü bence şuna ne dersiniz?
İnsanların.
Türkiye derya deniz yemeyen keriz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya bunlar çok klasik laflar. Tarih boyunca bütün insanlarda bunları duyduk. Biz daha bunları çoktan geçmiş olmamız lazım. Öyle derya, deniz işte yok efendim yemeyen mi var? Ya herkes yiyor. Bunlar hiç olmazsa yapıyor mantığından uzaklaşmamız lazım. Biz ülkeyi kurtaracaksak şayet sorgulayacağız. Biz insanları kurtaracaksak, bu ülkeyi kurtaracaksak, bakın kardeşim, siyasette kim olursa olsun, hangi politikacı, hangi parti olursa olsun, hangi görüş olursa olsun, halktan ve seçmeninden korkacak, çekinecek. Diyecek ki bu seçmen beni cezalandırır. Bu seçmen bana yeni seçimlerde şey vermez. Ama biz biatçıyız arkadaş ya. Biz biatçıyız.
Muhalefette de aynı sorun var mı? Muhalefet.
Muhalefet denilen bir şey yok. Zaten muhalefet olsaydı bunlar 21-22 senedir iktidar olamazlardı.
Hak ettik abla.
Her şeyi.
Böyle böyle her şey, her gün zam.
Biz keriz keriz. Pardon, özür dilerim. Ha, biz keriziz artık.
Her gün her şeye zam geliyor. Ben markete giriyorum, peynirin önünden 30 kere gidiyorum, geliyorum, alayım mı, almayayım mı? Ondan sonra çok iyi yaşıyormuşuz. Hiç de yaşamıyoruz.
Ne yaşaması ya? Ne?
Yemin ederim yaşamıyoruz. Ama biz hak ettik. Biz istedik. Adam haklı.
7,5 lirayla geçin. Emekli maaşı 7,5.
Adam haklı. Biz getirdik.
Kiralar 15. Nasıl geçiniyorsun?
Ne olacak peki abla böyle?
Hiçbir şey olmayacak.
Hiçbir şey.
Olmayacak.
Devir değişecek devir.
Gerçekten Atatürk gibi biri gelecek.
Bu millet uyanması lazım abla.
Abla nasıl uyanacak? O 14 Mayıs'ta seçim oldu.
Uyanacak ama
Oldu.
işte uyuyor. Millet uyuyor arkadaşım.
5 sene daha uyumak zorundasın.
Ha, daha da uyuyacaklar. Uyusunlar. Böylelerine mustahaktır. Bize mustahaktır. O kadar.
Hocam sana bir şey söyleyeyim mi? Ülkede demokrasi var mı?
Yok.
Hak ve adalet var mı?
Yok yok.
Neyin peşindeyiz o zaman? Seçimler adaletli mi? Ben soruyorum, seçimlerde adalet var mı? Hukuk var mı? Yüksek Seçim Kurulu'nu satın alır.
Hiçbir şey yok ablacığım. Hiçbir şey yok.
Yüksek Seçim Kurulu'nu satın alır.
Bize mustahaktır.
Daha bir dakika, bir dakika abla kes.
Suriye bak. Pardon, özür dilerim. Suriyelileri mesela, Suriyelileri geldi getiriyorlar diyorlar. Kapıyı açtın. Bize mustahak. Ev verme, iş verme. Ha, onları nasıl giderler? Gidin Kırklar eline, Kırklar eline gidin. Bir tane Suriye bulursanız öpeceğim alnınızdan. Ev vermiyor, barındırmıyor, gidiyorlar.
Mecbur gidecekler.
Ha, giderler ama Bursa var ya, özellikle Bursa için söylüyorum. İti koparan burada.
Hepsi burada. Bakın çarşambaya. Gidin, girebiliyor musun içeriye? Yüzüne bile bakmıyorlar. Kötü bakıyorsun, yüzüne bile bakmıyor. Lanet olsun bizim gibi insanlara. Ben Tayyip Erdoğan'a söylemiyorum. O aldı. İnsanlık yaptı. Ama ne oldu? Verme kardeşim işi. Ne geldi?
Niye verdiler abla mesela? Niye verdiler?
Niye verdi?
Mesela kira...
Herkes çıkarına tabii ki. Ki ben mesela benim evim.
Mesela örnek vereyim ben size. 1 lira etmeyecek deposunu 5000 lira Suriyeli teklif edince verdi.
Hı hı. O zaman verir. İşte bize müstahak diyorum.
Tabii. Evet. Böyle riyakar ve münafık bir halk olur mu ya?
Aha, işte ne diyorum ama bir gün gelecek, buna inanıyorum. Bu Türkiye uyanacak. Uyanacak. Bir gün uyanması lazım.
Ne olacak abi? Hepimizin sorunu ekonomi.
Ne, ki onu zaten berbat.
Onu soruyoruz abi.
Berbat. Ya neyine yani soracağız şimdi?
Emekli misin abi?
Kimse sorsa emekliyim. 7500 lira maaş alıyorum.
Dolayısıyla geçinemiyorsun.
Ya çalışıyorum.
Çalışmak zorunda kalıyorsun.
Çalıştığım zorunda işte çalıştığım yerden de 13 milyar maaş alıyorum.
Anca.
Anca işte. Evin tek çalışanıyım. Onu da söyleyeyim yani.
Ev kira mı abi?
Kira.
Oo. Ne kadar kira veriyorsun abi?
Şu an 2700 falan veriyorum da şu akşamleyin, şimdi ben eski kiracıyım.
İyi, sen gene senin...
Şimdi akşamleyin çünkü 2 ay var benim kiramın süresinin bitmesine. İşte 7 lira falan düşünüyorlarmış.
Evet.
Onu ilettiler bize.
Dolayısıyla senin emekli maaşı kiraya gitmiş oldu.
Yani aşağı yukarı oraya gidecek yani.
Peki o zaman almış olduğun, yani dışarıda çalışıyorsun ya abi. O maaşla geçinme şansın.
Yani al işte iki kişi geçinebilirsin. Şimdi çocuklar kendine iyi kötü idare edebiliyorlar ama onlar da idare edemiyorlar, ana babaya yükleniyorlar.
Ya işte geçiniyorsun ama şöyle geçiniyorsun abi. İstediğini alamıyorsun, değil mi?
Rahat değilsin. Ya.
Yani mevzu bu.
Ya şöyle, şimdi buradakilerin hepsini şimdi şöyle olur. Benim şimdi diğer insanlardan ne farkım var? Hani gideyim ben de güzel bir yerde bir oturayım, bir kahvemi içeyim, bir çayımı içeyim. Niye içemiyorum? Mesela şu Uludağ lokantası, Uludağ kebapçısı var.
Mesela tatile gittin mi hiç abi? Kebapçısı. 330 lira porsiyonu.
Ya 390 lira.
330.
Tamam neyse 330. Ben niye gidip orada yiyemiyorum? Niye gidip yiyemiyorum abi? Niye her şeyin hesabını kitabını ben yapmak zorundayım? He? Niye gidip ben burada 150 liraya ayakkabı giymek zorundayım? Niye ben 7-800 bin liraya, 1 milyara, 2 milyara niye ayakkabı alamıyorum abi? Al bak tişörtüm benim, bak üstüme bak, lekeye bak bak. He?
Solmuş bir de abi. Güneşten solmuş.
Niye 300 lira gidip 350 lira verip ben şimdi şeye giriyorsun, vay 2 lira giriyorsun, şeye giriyorsun, 350'den 250'den aşağı şey yok.
Gömlek.
Gömlek yok, tişört yok. İki tane alsam hesap yapıyorum, ay sonunu getirebilir miyim? Bizi bu duruma getirenler düşersin, boş ver.
Kim getirdi bizi bu duruma abi?
Siyasiler abi, işte bu şimdi iktidar.
Siyasi derken?
Bütün siyasiler, bak bütün siyasiler, bu hükümet Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkamayan siyasiler, A'dan Z'ye buna müsaade eden siyasiler.
Buna müsaade eden siyasiler derken muhalefetten bahsediyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani şöyle değerlendirebilir miyiz?
Ya kardeşim,
Siz seçim öncesi bir sene, 1,5 sene oturdunuz masada, kumar masası diyeceksiniz.
abi hiç fark et.
Sonra geri geleceksiniz.
Abi hiç fark etmiyor. Şimdi AK Parti iktidara geldi. İlk 1-2 sene bu beğenmedikleri dervişin politikalarıyla millete güllük gülistanlık geçirdi. Dervişin politikaları hani beğenmiyorlar ya dervişi.
Tamam mı? Onun politikalarıyla güllük gülistanlık geçirdi. Ondan sonra yeme faslı başladı. Ondan sonra iktidarı Türkiye Cumhuriyeti'ni ele geçirme şeyi başladı. Her bütün kurumlara müdahale. Tamam mı? Her seçimde git şurada sıradan bakkal odasında bile git AK Parti'nin parmağını görürsün yani. Orada bile nasıl biz başkan seçtiğimiz muhabbeti var.
Nereye gidiyoruz biz abi?
Nereye gittiğimizi sorma. Çok yakında bu Türkiye'yi göreceğiz abi bakalım.
Ekonomiyi soruyoruz işte. Türkiye'nin gündemi ekonomi.
Ekonomi çok güzel. Milletin yüzü gülüyor. Kimsenin bir derdi yok, tasası yok. Bakar mısın? Herkes neşesinde, keyfinde. Tabii Tayyip sağ olsun, ne diyelim. Şimdi diyor ki fakir yok. Aa görüyorsun dayı şimdi yani. Diyor fakir yok. Herkes açlıktan nefesi kokuyor yani. Herkes çöplükten ekmek parçası alıyor. Kimse bunun hesabını sormuyor. Hepsi fakirden biliyor. Ama bilmiyorlar ki fakir onu yükseltti. Fakir olmasaydı zaten o koltukta oturamazdı. Anladın mı dayıcım? Hani böyle işte sonra
Bu emeklilerin hali ne olacak?
emekliler sürünsün dayı.
Neden?
Biliyor musun ya, oy vere vere zaten emekliler onu bu hale getirdi.
Ya bütün emekliler de vermemiştir ya.
Ya çoğunlukla vermiştir. Tabii. Çoğunluğu emeklilerin çoğu vermiştir.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi ülkede ekonomik sıkıntı var.
Evet.
Cumhurbaşkanı da bu sıkıntıları kabul ediyor.
Evet.
Beter olsun diyorsun ya. Hep beraber beter oluyoruz be kardeşim.
Olalım dayı, daha neyine beter olacağız? Sürünmüşüz artık.
Çalışıyor musun sen?
Ben çalışıyorum. Ben asgari ücret alıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Yani diyor ki bir ay buna geçin. Zaten ev kirası olmuş 10.000 TL, 11, 15 milyar olmuş hatta. Biz nasıl geçen?
Sen nerede kalıyorsun?
Ben Diyarbakır'da kalıyorum.
Buraya gezmeye geldim.
Yok, gezmeye gelmedim, çalışmaya geldim ben buraya.
Buraya.
Evet.
Diyarbakır'da iş yok mu?
Yok, Diyarbakır'da iş yok.
Sigara içmeyin, su içmeyin.
Tamam onu içmeyek. Malın iyisini yurt dışına gönderiyor, kötüsünü burada bırakıyor. Niye?
Bu işi yapıyoruz, biliyoruz yani.
Hele onu söylesin.
Tabii.
Mesela ben de yapıyorum. Katar'a ta et göndereyim. Oradan angus getiriyor Türkiye'ye. Bu nasıl oluyor mesela?
Üretim yok o zaman.
Nasıl üretim yok? Ben senede 1000 tane dana besliyorum. Ta Silvan Diyarbakır'da.
Diğer ülkelerden alıyoruz.
Benim
Diğer ülkelerden bol bol alıyoruz da. Kendi ürettiklerimizi diğer ülkelere aktarıyoruz. Bu şekilde olmaz ki. Kendi üretimimizi yemeliyiz yani.
5000 tane hayvan mesela üretiyoruz bizim çiftlikte. Sadece benimki 1000 tane yılda. Bursa'ya her ile ben gönderiyorum.
Tamam sen gönderiyorsun da Türkiye 84 milyon.
Katar'a bile.
Türkiye'nin her yerinde üretim yok ki. Sıkıntı var yani.
Tamam yok da yine et.
Hayvancılıkta sıkıntı var. Şimdi sen hayvancılık yapıyorsun ya.
Et üretiyor. Dur.
Bir saniye, bir saniye.
Bu sen söyle.
Sen hayvancılık yapıyorsun ya.
He.
Hayvanın yediği ürünün ne kadar zam geldiğini biliyorsun. Son bir yılda yok bir çuval 500 lira oldu.
Bölüyorum. Bir çuval yem 500 lira. He.
Mesela geçen sene 125 liraydı değil mi?
Aynen öyle. Tamam ben de bunu söyleyeyim. Bu sene şap hastalığı çıktı.
Son sözümü söyleyeceğim. Aziz Nesin boşuna dememiş. Bu ülkenin çoğunluğu